bir dört T S I Leon aracımızın motorunu indirdik. Bence burada bir ekspertiz faciası var. İşini düzgün yapan ekspertiz arkadaşlar hariç özellikle bu aracı yapan ekspertiz arkadaşa sesleniyorum. Bu araçta görmen gereken çok ciddi bir şey görmemişsin. Bazı ekspertiz arkadaşlar önüne gelene yağ kaçağı su kaçağı yazıyor. İşini çok düzgün yapan çok güzel firmalar da var. Onları tabii ki eliyoruz burada. Bu araçta muazzam bir sıkıntı var ve ekspertizde görülmemiş. Şimdi gelin size aracın motorunu neden indirdik bunu gösterelim. Araç servisimize periyodik bakım için geldi. Yapmış olduğumuz kontrolde motor bloğunda bu şekilde bir işlem gördük. Bakın buradan yağ kaçırmış. Burada sensörün tepesine bir şeyler, bantlar yapıştırmışlar, sarmışlar. Aracın tesisatında bu şekilde sıkıntılar var. Tahmin ediyorum ki şundan sebep aracın sağ aksı orijinal değil. Teker kısmından bir hasar almış. Burada motor bloğunu patlatmış. Aynı zamanda bu parçaları kırmış. Buraya böyle el yapımı kablolara bakın. Şu sensöre bakın. Yani bin beş yüz iki bin T L şu sensör. Niye böyle bir şey yaparsınız bilmiyorum. En önemlisi de buradaki bloğa bu şekilde bir işlem yapılmış. Şimdi burayı açalım ve içinden ne çıkacak bunu görelim. Tahmin ettiğimiz gibi bu noktada bir hasar var. Bakın burada bir şeyler vurmuş buraya. Kılcal bir çatlak var. Bu çatlaktan dolayı araç yağ sızdırıyor. Çok güvenli bir şekilde olsun dersek motor bloğunu değiştirmek lazım ama bunun için de tabii ki yazık günah. Biz buraya profesyonel bir şekilde, temiz bir şekilde buraları temizleyip kaynak yapacağız. Takılmış olduğum tek nokta bu kadar eksik, bu kadar sıkıntılı şeyler. Bu araç yeni alınmış. Ekspertizde neden görülmedi? Yorumları sizlere bırakıyorum.